Bergüzar Korel mi Fahriye Evcen mi?
Bergüzar Korel. Fahriye Evcen'in yapay bir güzelliği olduğunu düşünüyorum. Bergüzar'ı daha güzel buluyorum ve hani duruşunu, yaptığı işleri falan daha çok beğeniyorum.
Fahriye. Çünkü o daha böyle doğal güzel. Diğeri birazcık daha sıkıntılı. Çirkin yani. Ben daha güzelim falan diyorum.
Bergüzar Korel. Bilmiyorum, daha böyle şey duruyor. Kendine güveni olan birisi olarak duruyor.
Fahriye Evcen abi. Daha güzel abi. <laughs> Yani ne bileyim, gülüşü falan daha güzel. Ondan.
Fahriye Evcen ya. Bence Fahriye Evcen. Neden? Yani bilmiyorum, çok ayrı bir hayranlığım var. Beğeniyorum kendisini. Böyle.
Bergüzar Korel. Çünkü onun geçmişi daha fazla. Daha tanınmış. Bence daha güzel, daha güzel bir kadın. Daha doğal bir kadın yani.
Bergüzar Korel abi. Neydi o dizinin ismi? Karadayı, aynen. Sırf o yüzden. Normalde pek dizi izleyen bir insan değilim ama çok güzel. O tam kıvamında olması gerektiği gibi. Aynen öyle. Bergüzar Korel candır abi buramızda.
Fahriye Evcen. Neden? O daha iyi bence ya. Bence hani daha iyi olmasının sebebi hani ondan daha aksiyonlu, hani daha yetenekli. Hani o hani her şeyi hani bilmişlik taslıyor ama hani diğeri hani daha bilmişlik, daha iyi.
Fahriye Evcen. Çünkü hem kültürlü hem daha güzel bence diğerine göre.
Fahriye Evcen. Aile kadını ya. Ve böyle güzel bir Burak Özçivit çok ilgilendirmiyor beni de. Aile kadını yani hem yani televizyonda uygun bir şekilde sanatını yapıyor ama onu farklı şekillerde de görmüyoruz yani. Dolayısıyla iyi bir düzgün de yani bizim ahlaki normlarımıza da uygun bir çizgi de diye düşünüyorum.
Bergüzar Korel. Bence daha güzel, daha bir sade kadın. Yani her şeyle. Ben de hayranınızıyım. Yani özellikle hayranıyım.
Fahriye Evcen. Ne açıdan soruyorsun nedeni? Oyunculuk bakımından mı? Fahriye Evcen daha başarılı projelerde yer aldı diye düşünüyorum.
Fahriye Evcen. Bence daha çekici bir kadın. Bu yüzden, sadece bu yüzden.
Fahriye Evcen. Ya bana göre Fahriye Evcen ya. Ne bileyim, daha insaniyetli bir kadın. Hani insana cana yakın, sıcakkanlı, filmlerde falan tam bir profesyonel oyuncu.
Bergüzar Korel. Gözleri çok güzel. Ondan.
Fahriye Evcen.
Neden Fahriye?
Daha güzel bayan. O yüzden daha hoşumuza daha çok gidiyor yani. Bu kadar.
Fahriye Evcen. O da ne bileyim izlediğim dizilerinde falan bayağı iyi başrollük falan yapıyor. İyi güzel bayan.
İkisi de değil, ben. Ben.
Yalnız Ebru Şahin'e benziyorsunuz.